Bugün Ceren'e evlilik teklifi edeceğim. Haydi bakalım gidelim. Bu elimdeki altın yüzüğü ona vereceğim. Haydi bakalım gidelim. Ceren aç kapıyı.
Geldim. Ne oldu fakir?
Sana bir şey diyeceğim. Benimle evlenir misin?
Ne? Sen ne diyorsun fakir? Evet, kabul ediyorum.
Tamam o zaman. Yarın evlenelim. Dur bir dakika. Kanalıma abone olmayı unutma. Bu videoya 30 like gelirse Zengin vs Fakir 12. bölümü gelecek. Haydi devam edelim. Haydi görüşürüz Ceren. Hadi içeri girelim. Zengin ve belki usta. Haydi gelin girelim. İşte burada evleneceğim. Haydi. Müdür bey galiba üst katta. Hemen üst kata çıkayım. Kayıt yaptıralım hemen. Müdür bey gelebilir miyiz?
Gel.
Merhaba müdür bey. Biz burada evleneceğiz. Kaç elmas?
1000 elmas.
Tamamdır. Zengin ben veriyorum 1000 elmas.
Sandığa koy.
Evet, hepsini koyayım. Bir sürü elmas var. Hepsini hemen koyayım. Buradakilerin hepsi 1000 elmas. İşte hepsini koydum.
Tamamdır. Akşam gelin.
Haydi zengin ve Berke Usta. Hadi gidelim. Akşam tekrardan geleceğiz.
Ve işte karşınızda gelinle damat. Ve işte karşınızda fakir ve Ceren. Evet fakir. Bugüne kadar yaptığım bedelleri hepsini şimdi ödeyeceksin. Evet. Buraya kadarmış fakir.